Görevinde bulunduktan sonra serbest avukatlık yapmaya başladı.
Sözlerime başlamadan önce bölgemizde gerçekleşen asrın felaketi Kahramanmaraş depreminde vefat eden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı ve yaralı olanlara da inşallah acil şifalar diliyorum. Aynı zamanda şehrimizde yaşanan sel felaketinde hayatını kaybetmiş vatandaşlarımıza da Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyorum. Çok kıymetli Hazirun, bendeniz Emin Önen olarak hayatımın hikayesini yazarken Urfa'mın, toprağımın bereketini, rengini, insanımın samimiyetini ve gönül dilinden anlamasını hep sırtını dayamış bir kardeşinizim. Ata yurdu, baba ocağı, memleketimin hasreti ve özlemi gittiğim her yerde, aldığım her görevde benimle birlikte oldu. Zaman oldu meclise gönderdiniz, vekil oldum. Zaman oldu Çin'e gönderdiniz, büyükelçi oldum. Zaman geldi geri döndüm, yeniden vekil adayınız oldum. Memleketime, ülkeme, her nerede bana ihtiyaç duyuluyorsa orada olup hizmet etmek benim için iftihar vesilesi her zaman. Değerli büyüklerim, sevgili kardeşlerim, Urfa'da düzenlediğimiz bu eşraf buluşmalarını baş danışmanlığım döneminde Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın da oluruyla başlatmıştık. Bu vesileyle Sayın Cumhurbaşkanımıza dün geçirdiği rahatsızlıktan dolayı da acil şifalar diliyorum. Sağlığı ve sıhhati için hasreten ona dua etmenizi istiyorum. Allah onu başımızdan eksik etmesin inşallah. Yaptığımız eşraf buluşmalarının her birinden sonra halkamız daha da genişledi. Bazen katılamayan eşrafımızdan, büyüklerimizden sistemler duyduk. Fiziki imkanlar sınırlı olsa da gönlümüzün imkanları çok geniş. Bu kapsamda şehirde yaptığımız çalışmalar için, beklentiler için sizlerle de bu toplantıyı planladık. Hem bu vesileyle hasret gidermiş olacağız, hem de bu süreçte bize uyarılarınızı, katkılarınızı, önerilerinizi de almış bulunacağız. Sayın Bakanımızın bir ömre sığmayacak tecrübesi, bilgi ve birikimi, dostluğu ve samimiyeti bizim en büyük şanslarımızdan biri.
Nasıl beni babamın, Sayın Cumhurbaşkanımızın emaneti olarak bağrınıza bastıysanız, Sayın Bakanım, abim Bekir Bozdağ'ı da bağrınıza basacağınızdan, bilgi ve tecrübelerinizden istifade ettireceğinizden şüphem yok. Yürüttüğümüz çalışmalar boyunca sizlerden destek bekliyorum. Ama en önemlisi duanızı bekliyorum. Sizden alacağımız en büyük destek bizim için iyi şeyler yaptığımızda arkamızda durmanız, hatalı olduğumuzda düşündüğünüzde durumlarda ise bizleri ikaz etmenizdir. Urfa tarihi ve kadim varlığı ile peygamberler, sahabeler, evliyalar, mütefekkirler, edipler ve şairler şehridir. Bütün renkleri, desenleri, mensubiyetleri, maneviyatı ve ahengi ile Urfa bir birlik, dirlik, huzur kentidir. Hepimizin bu değerlere, renklere, bu kutsal şehrin ahengine ve huzuruna sahip çıkması gerekiyor. Bu değerlere sahip olan, korumak ve yaşatmak isteyen herkesi, siz değerli hemşehrilerimi bu mücadeleye destek olmaya davet ediyorum.
İnşallah sizlerle beraber yeni dönemde Urfalı kardeşlerimin kabul edenlerin oğlu, kabul edenlerin kardeşi, kabul edenlerin amcası, halaoğlu, dayıoğlu, amcaoğlu ve içinizden biri olarak sizin evlatlarınız gibi belki de daha fazla Şanlıurfa için alın teri dökmeye, akıl teri dökmeye geldim. Allah nasip ederse geceyi gündüze katarak Şanlıurfa'mıza bugüne kadar kazandırılmış eserlerin yanına yeni eserleri koyarak Şanlıurfa'mızı bulunduğu yerden daha ileri noktalara taşımak için gayret edeceğiz. Taşımak için gece gündüz çalışacağız.